Evet artık bağırsaklar üzerine çalışa çalışan neler ürettik? karamuk ürettik kapriligasit ürettik karamuk sarı çalı onun kökünden ve onun çeşitli ekstraktan kandıya karşı Brezilya Rio de Janeiro üniversiten Profesör Ramos Anderson Ramos da Silva ve ekibi kapriligasit Hindistan'da orta zincirli yağ asitlerinden kapriligasit en güçlüsüdür ondan kandıya karşı ilaç ürettik aloe vera'dan kandıya karşı zencefil ve de çal ve sarı lim üretitik lahana meş üretitik güve servecisüs benden çok kandil ile ilgili çalışma yapan Dünyada başka insan yok. Dünyada Türkiye'de değil. Türkiye'de zaten unutmuş. Profesör doktor çıkıyor kandıdan bahsediyor, Kandayı bilmiyor adam. Kandan hif oluşturması, köpek gibi kuzu olmasını anlamıyor adam anlamıyor, anlamadığı işten bahsediyor. Şimdi kandıda 305 herkeste var, 305 sorun yok. Ne zaman kimyasal ilaç kullanırsan kudurur, köpek gibi değişir, dönüşür. Arkasından kol gibi bir kuyruk çıkar, kol gibi. Artık yediğin her türlü tahıl ve tatlıyı zehre dönüşür. Etem, bütün bitengi, o kadar eser, sıra bu sıra, meseler, Ve gördüğünüz gibi burada 3-5 tane herkeste var. Koloni oluştuğu zaman hif. Arkasından kol gibi kurup çıkar. Değişir dönüşür. Artık yayılır. Bütün vücuda streç folyo gibi incecik bir tabaka üretir. Biyofilm. Bütün bağırsak kaplar. Vitamin, mineral, enzim emrimini engeller vesaire vesaire vesaire. Yani sürekli yeni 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 koloniler oluşuyor vesaire.